Sevgili öğrenciler, Bilgi Sarmal iki bin yirmi iki A Y T çözümlerinin yirmi üçüncüsüyle karşınızdayım. Birinci sorudan itibaren başlayalım. Doğrusal yolda hareket eden K ve L araçlarının hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangi zaman aralığında K'nın L'ye göre hızı sabittir diyor. Bakın sevgili öğrenciler, L'nin hızı sıfır ile T iki T zaman aralığında sabitken K'nın hızı sıfır ile iki T zaman aralığında değişkenlik göstermektedir. Dolayısıyla sıfır ile iki T zaman aralığında K'nın L'ye göre hızının sabit olma olasılığı yoktur sevgili öğrenciler. Dolayısıyla her ikisinin de hızı iki T üç T zaman aralığında sabittir. Yani K'nın hızı iki V'de sabittir, L'nin hızı da V'de sabittir. Dolayısıyla sevgili öğrenciler iki T üç T zaman aralığında K'nın L'ye göre hızı da sabit olacaktır. Hesap bile yapmaya gerek yok. Direkt grafik üzerinden çıkartabiliyoruz. Yanıtımız C seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet, ikinci soruya geldik. Bu soruda sevgili öğrenciler denge var ve M X bölü M Z oranı hangisi olamaz diye soruluyor. Bir kere aşağıya e, hipotenüsle yüksekliğin bire iki oranı olduğu için aşağıya M X bölü iki olduğunu unutmayın. Tabii G de var. Yani M X çarpı G çarpı sin alfadan yararlanıyorum. Ama aşağıya M X G diyebilirim. Sonuç olarak M X bölü iki diyebilirim. E, sonuç olarak burada ne var sevgili öğrenciler? M Z var ve aynı ipte aynı gerilim olduğu için bu noktada da ne olacaktır? M Z olacaktır. Peki onun bir üstünde ne olacaktır? M Y artı M Z olacaktır sevgili öğrenciler. E, sonuçta hemen yazalım. Yani Z artı Y eşittir X bölü iki diyebilir miyim? Diyebilirim. E, her iki tarafı iki ile çarptığım zaman iki Z artı iki Y eşittir X diyebilirim. Peki burada şöyle bir işlem yapacağım sevgili öğrenciler. M X bölü M Z oranı ne olamaz diye soruluyor. Diyelim ki Y sıfır olsa ki olamaz. Y'nin sıfır olma olasılığı sıfır. Yani öyle bir olasılık yok. Dolayısıyla e, Z, X bölü Z oranı ne çıkacak? X bölü Z oranı iki çıkacak ama Y sıfır olamayacağı için dolayısıyla iki olamayacak ve daima ikiden büyük bir değer olacak. Olamayacağı değer de o halde ikidir. Yani cevabımız B seçeneğidir sevgili öğrenciler. Üçüncü soruya geldik. Bu soruda e, neyle ilgili bir soru sevgili öğrenciler? Açısal momentumla ilgili bir soru. Açısal momentum, eylemsizlik momentu çarpı açısal hızla alakalı. E, sonuç olarak sevgili öğrenciler burada bilmemiz gereken e, L X ile L Y'yi nasıl olması gerektiği. Evet, yarıçaplara baktığımız zaman üç R'ye R olduğu için bunlar ters dönecekler. Ama bu üç omega ile dönerken açısal hız olarak bu da omega ile dönecek. Peki o halde ben L X yazayım mı? L X'i ne olarak yazacağım sevgili öğrenciler? Bakın L X de e, I Y'nin yani I X de sevgili öğrenciler problemde vermiş I Y'nin dört katı. E sonuç olarak ben bunu o zaman dört I diyebilirim. dört I çarpı omega diyebilirim. Diğerine de L Y'ye de sevgili öğrenciler ne diyeceğim? üç omega diyeceğim için I çarpı üç omega diyorum. Ve buradan bu eşitlik yaptığım zaman sevgili öğrenciler e, dolayısıyla e, ne yapmam gerekiyor? E, bunlar her biri de tabii ki birbirlerine eşit e, mi? Bir oranlayalım. Bakın i'lar gitti, omegalar gitti. Şöyle bir eşitlik ortaya çıkmakta. Tabii bunlar e, vektörel biliyoruz. üç L X eşittir dört L Y olarak değerlendireceğim. Ama vektörel olarak baktığımda biri birinin e, tersi olacak. Neden? Çünkü biri saat yönünde dönerken ötekisi de saat yönünün tersi istikametine dönecek. Saat yönünün tersinde dönen ne olacak? Bakın e, Y'nin açısal momentumunun yönü ne tarafa doğru olacak? Bize doğru olacak. X'in açısal momentumunun yönü geride e, düzlemin içine doğru olacak. Dolayısıyla bu üç L X eksi dört L Y ifadesini verebileceğim. Çünkü birbirlerinin ters işaretlisidirler sevgili öğrenciler. Evet, cevabım C seçeneğidir diyorum. dörde geçiyorum. Evet, sıklıkla her denemede karşımıza hemen hemen çıkan sorulardan bir tanesi virajı dönen aracın aldığı e, yolda başına gelenler sevgili öğrenciler. Güvenle virajı dönebilmemiz için bir eşitlik yazmamız gerekiyor. Evet, bir cisim üzerindeki merkezcil ivmenin büyüklüğü virajı dönerken sonuçta eğer virajı güvenle dönebiliyorsa sürtünme kuvvetinin büyüklüğüne eşittir. Onu unutmayalım. Yani F S eşittir F merkezcildir. Peki sorumuzu okuyalım. Üstten görünümü şekildeki gibi olan yatay bir yoldaki sürtünmeli viraja V hızıyla giren araba virajı emniyetli bir şekilde dönüyor. Arabaya etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü F S, merkezcil kuvvetin büyüklüğü F M'dir. Yani bunlar birbirlerine eşittirler sevgili öğrenciler. Buna göre araba viraja daha e, viraja aynı yarıçapta daha geniş girerse F S ve F M ne olur diye soruluyor sevgili öğrenciler. Peki ben F M'yi yazayım. Ne yazacağım? M V kare bölü R ile yazıyorum sevgili öğrenciler. Peki bize diyor ki e, viraja Aynı çapta daha yavaş girerse diyor sevgili öğrenciler. E daha yavaş girerse sonuçta V azalırsa sevgili öğrenciler sonuçta merkezcil kuvvetin değeri de ne olacaktır? Azalacaktır. Sonuçta M sabit, kütle sabit, R sabit. E, V de azalıyorsa o zaman merkezcil de azalacak. E, merkezcilin azalması demek sürtünme kuvveti değerinin de azalacaktır. Çünkü dengede kalmaya devam edecektir. Yani her ikisini de azalır azalır diyebiliriz. O halde yanıtımız E seçeneğidir sevgili öğrenciler. beşe geçtim. Üstten üç parçaya ayrılan bir yani bir patlamayla bir cisim var. Üstten görünüşü şekildeki gibidir diyor. Bunu birazcık daha anlaşılır olması adına ne yapıyorum? Şöyle genişletiyorum. Üç parçaya ayrılıyor. Cisim maksimum yükseklikte bir üç patlama, iç patlamayla üç parçaya ayrılıyor. Birisi K'ya gidiyormuş. Birisi de L'ye gidiyormuş. Hemen K'ya gideni şöyle kırmızıyla gösterelim. Şöyle. Diğeri de L'ye gidiyormuş sevgili öğrenciler. L'ye gideni de gösterelim. Onu da gösterdik. Peki burada bir momentum eşitliği söz konusu olması gerekiyor. Momentum eşitliğinin söz konusu olabilmesi için diğerinin de bu e, <clears throat> K ile L'nin e, vektörel toplamlarına eşit olması gerekmekte. Üç eşit parçaya ayrıldığına göre sevgili öğrenciler o halde momentum toplamı olarak değerlendirebiliriz. Peki yukarıdaki vektörlerin karşılığı vektör hangisidir? Bunu sıfırlayan vektör sonuçta üç istikametinde bir vektördür. Yani demek ki üç noktasına düşmesi gerekmekte. Yani o halde cevabımız C seçeneğidir sevgili öğrenciler. Altıncı soruya geldik. Bu soru da güzel bir soru sevgili öğrenciler. Yer çekimi ivmesinin azaldığı bir yerde bir eğik atılan cismin başına gelenleri sormaktalar. En küçük değeri ve havada kalma süresi T'dir. E, maksimum yüksekliği de H'dir. Eğer deney simülasyonu yoluyla yer çekim ivmesinin daha küçük bir ortamda tekrarlanırsa H, V ve T nicelikleri nasıl değişir diye soruluyor. Bir kere H'yi ben V sıfır kare bölü iki G'den bulabilirim sevgili öğrenciler. Bu nereden geliyor? Eşitlik olarak kinetik enerji ile potansiyel enerjiyi birbirine eşitlerseniz bu eşitliği bulabilirsiniz. Yani bir bölü iki M V kareyi maksimum yüksekliğine eşitlediğiniz zaman H maksimumu bulabilirsiniz sevgili öğrenciler. Peki G'yi azalttığım zaman sevgili öğrenciler sonuç olarak ne olacak? G azalırsa o zaman H maksimum da artar diye diyoruz sevgili öğrenciler. O halde buraya ben artar diye yazayım. Peki bu bir eğik atış mı? Eğik atıştır. Sonuçta şöyle bir yörünge izleyecek ve e, belirli bir hızı var e, ve belirli bir yüksekliği var. Buna da H maksimum diyorum. H maksimumu buldum, artacağını buldum. Peki diyor ki e, yer çekimi ivmesinin daha küçük bir or- olduğu ortamda Yataydaki hızının sevgili öğrenciler e, ne diyor? E, yer çekim ivmesinin daha küçük ol, ol, olduğu ortamda tekrarlanırsa V ne olur diye soruluyor. Bir kere V değişmeyecektir sevgili öğrenciler. Çünkü V ondan etkilenmiyor. Sonuç olarak e, ilk hızının e, hızının en küçük değeri V. E, hızının en küçük değeri nedir sevgili öğrenciler? Hızının en küçük değeri sonuç olarak burada tepe noktasındaki değerdir. Tepe noktasındaki değer de yataydaki değeriyle e, ilişkilidir. Çünkü yataydaki buna V dersem buradaki eğer alfa ise burası da V cos alfa olacaktır sevgili öğrenciler. En tepedeki değer de sonuçta gene V cos alfa olacaktır. Yataydaki hız değişikliğiyle etkilenmeyecektir sevgili öğrenciler. E, dolayısıyla buna değişmez o halde diyebilirim. Peki havada kalma süresini ne belirleyecektir? Havada kalma süresini de dikey hızının G'ye bölümü belirleyecektir. Yani ben buna T uçuş dersem sevgili öğrenciler, dolayısıyla iki çarpı V çarpı sin alfa bölü G olacaktır. G'yi ben e, azaltırsam sevgili öğrenciler e, sonuçta T de artacaktır. Yani artar diyebilirim. O halde artar, değişmez, artar seçeneği de bana D seçeneğini göstermektedir. Çünkü e, diyelim ki bu elli metre ise e, elli metre bölü saniye ise dikey hızım ne olacaktır? Burası da otuz yedi derece ise o zaman sinüs otuz yedi ile çarptığımda neyi bulacağım sevgili öğrenciler? E, dikey hızını bulacağım. Dikey hızım da otuz metre bölü saniye ise <clears throat> sonuç olarak e, G'yi on olarak aldığımda altı saniye havada kalacaksa eğer G'yi ben e, on değil de e, G'yi ben beş olarak alırsam sonuç olarak havadaki kalma süresi on iki saniyeye çıkacaktır. Yani artacaktır. Yani dediğimiz gibi cevabımız D seçeneğidir. Evet, yedinci soruya geldik. En kapsamlı sorulardan bir tanesi sevgili öğrenciler. İşlem yükü olan bir soru. O yüzden yavaş yavaş çözeceğim. Dikkatlice dinlemenizi e, rica ediyorum. Şimdi bu tip e, hareketli makaralarda e, okuyalım. K ve L cisimlerinin kütleleri M ve dört M'ymiş. Cisimlerin hareketi süresince herhangi bir anda yargılardan hangileri doğrudur? Sürtünmeler önemsizdir. Sevgili öğrenciler, bir kere K makarası yukarıya iki V hızıyla giderken aşağıdaki makarada V hızıyla aşağıya doğru hareket etmektedir. Kinetik enerjilerine bakarsak E K'yı yazarsam bir bölü iki M çarpı iki V'nin karesi dört V kare olacak. E L'yi yazarsam sevgili öğrenciler bir bölü iki M çarpı ne diyorum ee, sonuç olarak e, dört M çarpı V kare diyorum. Bakın gördünüz mü? Kinetik enerjiler bir kere birbirlerine eşit çıktılar. Dolayısıyla e, K'nın kinetik enerjisi L'ninkine kesinlikle eşit çıktı. O halde birinci yargıyı yapmış durumdayız. Peki sevgili öğrenciler, o halde ben her ikisinin enerjisine de E, E diyebilirim değil mi? Bu E bir kenarda dursun, sonra ben bunu kullanacağım. Şimdi diyor ki K'nın kazandığı potansiyel sevgili öğrenciler. Şimdi K'yı ne kadar yukarı alacağım? K'yı iki H kadar yukarı çıkartacağım. L'yi ne kadar aşağı indireceğim? L'yi de sevgili öğrenciler H kadar e, aşağı indireceğim. Dolayısıyla K'nın kazandığı bir kere neyi yazalım? Soruda ne diyor? K'nın kazandığı potansiyel kazandığı kinetik enerjiden fazladır diyor. Bir kere K'nın kazandığını hemen yazalım. M G çarpı iki H. Buraya ne yazıyorum? K'nın kazandığı kazandığı diye yazdım. Şimdi L'nin kaybettiğini yazalım. L'de nedir? dört M çarpı G çarpı H kadar aşağı indi. Bu da L'nin kaybettiği sevgili öğrenciler. Onu da yazdım. Peki e, sonuçta ne kadarlık bir fark var? E, aşağıya inen eksi dört dersem, yukarıda çıkana da artı dört dersem sevgili öğrenciler, artı, yani buna artı dedim, buna eksi dedim. Sonuç olarak eksi iki M G H kadarlık bir ne var? Kayıp var. O halde iki M G H'lık kayıp da sevgili öğrenciler ne olacaktır? iki E'lik yani iki E her biri E kadar enerji kazandıysa o zaman bu an buna E artı E diyebilirim değil mi? Çünkü kaybedilen potansiyel kazanılan kinetiğe eşittir sevgili öğrenciler. O halde E'nin bir tanesi neye karşılık gelmektedir? M G H'a karşılık gelmektedir. Şimdi e, K'nın e, K'nın potansiyel enerjisinin E cinsinden değerini bulmuş durumdayız sevgili öğrenciler. E, dolayısıyla K'nın kazandığı potansiyel enerji sevgili öğrenciler kazandığı kinetik enerjiden fazladır diyor. Peki K ne kadar potansiyel enerji kazanmıştı? Bakın K iki E'lik en, potansiyel enerji kazanmıştı. E, kazandığı kinetik enerjiden fazla mıdır? Evet, sonuçta kazandığı kinetik enerjiden fazladır. Çünkü iki E büyüktür E'dir sevgili öğrenciler. Dolayısıyla o da doğrudur. Dolayısıyla bunu da yapmış olduk. Peki L'nin e, kaybettiği potansiyel enerji kazandığı kinetik enerjiye eşit midir? Yanlıştır sevgili öğrenciler. Neden? Hemen şöyle söylüyorum. L'nin kaybettiği potansiyel kazandığı kinetik enerjiye eşit değildir sevgili öğrenciler.
Çünkü bu kayıp her ikisine de kinetik enerji kazandırmıştır. Yani hem K'ya hem de L'ye kinetik enerji kazandırdığı için sevgili öğrenciler, dolayısıyla L'nin kaybettiği potansiyel kazandığı kinetik enerjiye eşit değildir. O yüzden üç numara yanlıştır. bir ve iki doğrudur. Yani yanıtımız D seçeneğidir. Üçüncüsü için söylediğim ifadeyi unutmayın sevgili öğrenciler. Aklınızda kalması için tekrar ediyorum. L'nin kaybettiği potansiyel kazandığı kinetik enerjiye eşit değildir. Çünkü bu kayıp her ikisine de kinetik enerji kazandırmıştır sevgili öğrenciler. üç yanlıştır. bir ve iki doğrudur. D seçeneğidir. Evet, sekizinci soruya geldik. Bu soruda sevgili öğrenciler yayların neleri eşitmiş? E, periyotları eşitmiş. Genel periyot formülünü yazalım. iki pi m bölü k'dır. Herhangi bir yay için m kütlesine sahip bir e, cisim varsa ucunda ve k yay sabiti ise bir e, yaylı sarkacın periyodu bu şekilde bulunuyordu. Dolayısıyla bunların periyotlarının birbirlerine eşit olduğunu e, söylüyor. O halde bir ve ikinin periyotlarını teker teker yazalım. iki pi sevgili öğrenciler m bölü k bir yazıyorum. Diğerini de iki pi sevgili öğrenciler ne yazacağım? iki m bölü K iki ve K iki birbirlerine paralel oldukları için bunları toplamlarını alacağız sevgili öğrenciler. Buraya iki K iki diyebilirim. K iki diyebilirim. Sonuç olarak karesi olarak yazdım. iki pi'ler gitti. Kökler de gitti. Sonuç olarak ikiler de sadeleşti. Sonuç olarak M bölü K bir olarak çıktı artık karşıma. Burası da M bölü K iki olarak çıktı. M'ler de sadeleşti sevgili öğrenciler. E, dolayısıyla K bir bölü K iki oranı ne çıktı cevabımda? A seçeneği çıktı. Yani o da birdir. Buraya da A yazıyordum. bir. Çünkü yorgunluk artık sevgili öğrenciler. Cevabım A seçeneğidir. Şu sınavlar bitse de ben de artık bir dinlenmeye geçsem diye düşünüyorum. Evet, dokuzuncu soruya geldik. Dönme kinetik enerjisiyle ilgili bir soru sevgili öğrenciler. Damacanalar var ve bir damacana su e, kaç litre? on dokuz litre. Artık kaç lira olduğunu söylemek istemiyorum. Allah hepimize yardımcı olsun. Evet, dokuzuncu soruda dönme kinetik enerjisi sevgili öğrenciler. Dönme kinetik enerjisi bir cismin bir bölü iki I omega karesiyle bulunur. Şimdi sevgili öğrenciler, E K'nın E K üç omega ile dönüyormuş, L omega ile dönüyormuş, M de omega ile dönüyormuş. Şimdi bunların K ve L'ler dolularmış sevgili öğrenciler.
E, tamamen suyla dolularmış ve M de e, sonuç olarak boşmuş. O halde e, o ona göre hesabımızı yapacağız. E K için yazıyorum. bir bölü iki I çarpı üç omega diyeceğim sevgili öğrenciler buna. E L'yi de bir bölü iki I çarpı omega kare diyeceğim. Bakın bunların I'ları geometrik yapıları aynı olduğu için kütleleri de aynı olduğundan sonuç olarak I'ları da aynı olacaktır. O halde şöyle diyebilirim. Bu ikisini düşünerek E K büyüktür. Bir kere E L dedim. Peki E M'yi bunların neresine koyabilirim? Şöyle yapacağım. E M'yi de yazarken sevgili öğrenciler bir bölü iki I üstü çarpı o da omega ile, omega, omega ile dönüyor. Peki I üstü e, kütlesiz olduğu için, yani içinde boş olduğu için bir kere I üstü I'dan küçük olacaktır. I üstü I'dan küçük olacağı için dolayısıyla onun oluşturduğu enerji de sevgili öğrenciler ne olacaktır? Diğerlerinden de küçük olacaktır. Yani E K E L'den büyük, onu bulduk. E, boş damacana olduğu için sonuç olarak o da E M olacaktır. Boş damacana ile ilgili galiba bir e, film vardı diye hatırlıyorum sevgili öğrenciler. E, yanılıyorsam e, mesaja yazarsınız. E, sorunun dokuzuncu sorunun altına, tabii dokuzuncu soruya değil de videonun altına yazarsınız. Boş damacana. Boş damacana. Evet, buna dikkat. onuncu soruya geçiyorum. Sevgili öğrenciler, sürtünmesiz yatay düzlemdeki iletken metal K L çubuğu düzleme dik e, alan içinde V hızıyla çekilmektedir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diyor. E, bize doğru olan bir manyetik alan var sevgili öğrenciler. Bize doğru olan bir manyetik alan olduğu için avuç içimizi sevgili öğrenciler B'ye doğru kapattığımızda e, parmağımız nereyi göstermektedir? Artı yüklerin olduğu tarafı gösterecektir. O yüzden artı yükler sevgili öğrenciler burada birikirken eksi yükler de burada birikecektir. O halde e, şöyle diyebiliriz. Elektronlar e, bir yönünde hareket eder mi? Tabii elektronlar sonuçta bir yönde hareket edecektir. Sonuçta çünkü V'den B'ye doğru e, avuç içimizi kapattığımız zaman bize doğru geliyorsa e, manyetik alan ki bizi göstermekte. Yani elektron hareketi de K yönünde olduğu için L tarafında da sonuçta artı yüklerin olduğu yerdir sevgili öğrenciler. Yani bir numara doğrudur. Protonlar iki yönünde hareket eder diyor. Protonlar sevgili öğrenciler çekirdekte sabittirler. Hareket edemezler. Protonların hareket edebilmesi için nükleer reaksiyon olması gerekmektedir. Sonuçta olmaz. Yani kesinlikle ve kesinlikle yanlıştır. Ama K ucunun eksi, L ucunun artı yükle yüklenebileceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani yanıtımız D seçeneğidir sevgili öğrenciler. on birinci soruya geldik.
Evet, burada sevgili öğrenciler bir telimiz var ve bu telden ne tarafa doğru akım geçmekte? Aşağı yönlü bir akım geçmekte. İ akımını şöyle bir yazalım. E, çünkü akım ne tarafa doğru dolanıyor? Şu yönde dolanıyor. Dolayısıyla aşağı yönlü bir akım olduğu için e, burada bu tarafta bize doğru ne olacaktır sevgili öğrenciler? E, manyetik alan e, oluşacaktır. Burada da sayfanın içine doğru olacaktır. Peki bize doğruysa burada bir V parçacığı varsa sevgili öğrenciler, V hızıyla giden bir parçacık varsa bunu etkileyen e, durumları tek tek yapabiliriz. Yani ne olabilir? Eğer bir kere parçacık nötrse sonuçta hiç yerinden sapmadan doğru aynı doğrultuda gitmeye devam edecektir. Yani iki yönünde olabilecektir. E, peki parçacık artıysa sevgili öğrenciler ona etki eden kuvvet de bu yönde olabilecektir. Peki parçacık et, eksi ise de bu yönde bir yörünge çizecektir. Yani bir numarayı da üç numarayı da iki numarayı da e, bu parçacık üzerinde telde oluşan manyetik e, telde oluşan akımdan dolayı e, sağ tarafta oluşan e, manyetik alanın e, parçacık üzerinde e, oluşturduğu etkiden dolayı sevgili öğrenciler o etkiye de biz ne diyoruz? F eşittir Q çarpı V çarpı B diyoruz. Bunlar da kuvvetin yönünü vermektedir sevgili öğrenciler. Dolayısıyla yüklü, artı yüklü, eksi yüklü ve yüksüz olması durumuna göre bir, iki ve üç numaralı yörüngeleri izleyebilecek cevabımız E seçeneğidir. Evet, e, Abdülselam on ikinci soru Sheldon Glashow ve Stephen Weinberg yüksek enerji düzeylerinde yüz giga voltluk, giga elektron voltluk omega ve Z sıfır bozonlarının fotonlarla aynı biçimde davranıp tek bir kuvvet alanı altında birleşmesini elektrozayıf teori ile ifade ederek Nobel ödülü kazandılar. Ee, Pakistanlı bir bilim adamıdır Abdülselam sevgili öğrenciler. Biz üniversiteye başladığımız zamanlar takip etmiştik. Sene bin dokuz yüz seksen yedi seksen altı. Evet, Salam, Glasgow, Glashow ve Weinberg e, bahsettiği birleşik görünümde olan kuvvetler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir sevgili öğrenciler diyor. Ne diyorlar? Elektrozayıf teori dediğimiz zaman sevgili öğrenciler e, omega ve Z bozonlarının e, oluşturduğu e, bir kere dört tane kuvvet vardır. Bunlar güçlü kuvvet, strong kuvvet, weak force yani e, zayıf zayıf nükleer kuvvet, elektromanyetik kuvvet, bir de gravitasyonel yani yer çekim kuvveti sevgili öğrenciler. E, Güçlü kuvvetten gluonlar sorumludur. Zayıf kuvvetten omega ve Z bozonları e, sorumludur. E, elektromanyetikten de fotonlar sorumludur. E, yer çekimden de gravitonlar sorumludur sevgili öğrenciler. Peki bunlar ne yapmışlar? Zayıf nükleer kuvvetle elektromanyetik kuvveti e, birleştirerek sevgili öğrenciler elektro zayıf teoriyi oluşturmuşlar. Sonuçta bu sonu e, cevabımız da bizde zayıf nükleer kuvvetle, yani ikinci ortadaki ikinci sırayla ortadakilerle, yani weak force'la e, elektromanyetizmayı birleştirerek e, ifadeyi elektroweak teori olarak koymuşlar, e, bulmuşlar ve sonuç olarak e, Nobel ödülü almışlar sevgili öğrenciler. Tabii ki bunun daha sonrasında birleşmesinde e, bu soldaki üç kuvvetin e, birleşerek Grand Unified Theory olabileceği ve hepsinin birleşerek de e, kuvvetlerin her şeyi e, ifade edebilecekleri birleşik alan, büyük birleşik alan teorisi olarak ortaya konulan kuvvetlerden bahsediliyor. Ama şu ana kadar bu konuda yapılan, başarılan çalışma sadece e, weak kuvvetle, yani zayıf nükleer kuvvetle elektromanyetik kuvvetin tek bir e, ifadeyle birleşmesini gösteren e, çalışmadır sevgili öğrenciler. Dediğimiz gibi onlara da Nobel kazandırmışlardır. Evet, De Broglie dalga boyuyla ilgili bir soru, on üçüncü soru. Bu soruda hareket eden bütün maddelere eşlik eden bir De Broglie dalgası vardır diyor. Lambda eşittir H bölü P'dir. Bu da momentumunu göstermektedir parçacığın sevgili öğrenciler. Yani bir e, doğrudur on üçüncü soruda. Peki De Broglie dalga boyu sadece atom altı parçacıklara mı özgüdür? Hayır, atom altı parçacıklara özgü değildir. Elektrona da özgüdür. Çünkü elektron atom altı bir parçacık değildir sevgili öğrenciler. O halde yanlıştır. Hareketli parçacıklara özgüdür diyebiliriz genel anlamda sevgili öğrenciler. Bir elektronun hızı artarsa De Broglie dalga boyu azalır diyor. Çünkü hızının artması P'yi azaltacaktır, momentumu. Bunun e, art, e, e, ne oluyor? Hızı artarsa düzeltiyorum. P artacaktır. P'nin artması da lambdayı azaltacaktır, dalga boyunu. E, sonuç olarak bu da doğrudur. O halde bir ve üç doğrudur sevgili öğrenciler. Yani yanıtım bir ve üç doğruysa e, o halde E seçeneğidir. on dördüncü soruya geldik. Burada sevgili öğrenciler bir radyoaktif bozunuma uğrayan bir ne var? E, durum söz konusu. Burada ne değişmektedir diye soruluyor sevgili öğrenciler. Enerji, kütle numarası ve atom numarası niceliklerinden hangileri kesinlikle değişir diyor. Bir kere sevgili öğrenciler e, bakın gamma bozunmasına baktığımız zaman atom numarasının da kütle numarasının da değişmediğini görüyorsunuz. Ama burada bir enerji çıkışı vardır. Yani burada enerji çıkışı mutlaka olacaktır sevgili öğrenciler. Hatta gamma ışıması da nükleer e, yani radyoaktif ışımalar arasında en zararlı olanıdır sevgili öğrenciler.
Yani bir enerji e, hem alfada hem de beta ekside ve beta artıda olmak üzere hepsinde bir enerji çıkışı kesinlikle vardır. Ama kütle numarası ve atom numarası kesinlikle değişir diyemeyiz. Kütle numarası bakın diğerinde değişse bile, atom numarası diğerinde değişse bile, e, mesela burada ilk yazdığımızı e, A, X'in A Z'sinde Z iki tane azalırken bir helyum çıkışı tabii ki olmuş. Helyum parçacığı çıkmış. E, sonuç olarak atom numarası değişmiş ama e, gamadan e, yola çıkarak onun değişmediğini söyleyebiliriz. Atom numarasının ve kütle numarasının, ama enerji çıkışının kesinlikle olduğunu söylemeliyiz sevgili öğrenciler. Dolayısıyla cevabımız kesinlikle olacağı için A seçeneğidir. Bir başka videoda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.